Günümüzde binlerce fırka var malum ve Hanif olduğunu iddia eden bir kesim var. Kuran ile hayat nizamını sürdüklerini ifade ediyorlar. Başörtüsü, namaz gibi konularda uç fikirleri mevcut. Gerçekten Hanif kavramı bu grubun dediği gibi mi?
Kur'an-ı Kerim'de Hanif kelimesi İbrahim Aleyhisselam'la ilgili olur. Millete İbrahim'e Hanifa. İbrahim'in dosdoğru diye. Hanif dosdoğru manasına gelir. Yanlışlardan uzaklaşarak. Gerçi yani sapık yolda olup da doğru yoldan uzaklaşana da Hanif denir. Ya bunlar da o tür Haniflerdendir. Yani sözlük manası olarak. Şimdi bazıları Kur'an'ı kendilerine uyduruyorlar. Yeryüzünde hep süre sık sık size tekrarladığım bir ayet-i kerime var. Araf suresinin otuzuncu ayeti. Allahü Teala orada diyor ki Estağfirullah. Ferikan heda ve ferikan hakka aleyhimud dalale. Allah bir grubu insanı yoluna kabul eder. Bir grup da sapıklığı hak eder. Sapıklığı hak edenlerin tavırları ne? İnnehum ittehadu şeyatîne evliyâe min dûnillah. Allah ile kendi aralarına şeytanları dostlar olarak koyarlar ve yahsebûne ennehum muhtedun, kendilerini muhtedi kabul ederler. Öyle kendi kafana göre şey, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi bir kenara it. Kendin öyle noktasal olarak ayetler arası ilişkileri görme. Ondan sonra o konunun uzmanlarından oluşan bir ekip kitap sünnet bütünlüğü içerisinde bir çalışma yapmasın. Sonra da ben Hanif'im bilmem ne, istediğini söyle kardeşim. Kim kendine kötü der ki?